Dişe diş, kana kan, cana can olmazsa bana da Osman Bey demesinler.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kuruluş Osman yüz yetmişinci bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. İki hafta ara veren dizimiz nihayet bu çarşamba yeni bölümüyle sevenlerin karşısına çıkıyor. Kuyu suyundan zehirlenen oba ahalisinin panzehir ile kurtulabilmesi için Osman Bey Moğol'a kendi isteğiyle esir düşüyor. Kendine bağlı bir beylik isteyen Ulugan kendi adamı İlbay'ı obanın başına geçiriyor. Oba İlbay'ın eline geçince Alper ve Alaaddin Bey obadan gidiyorlar. İlk iş olarak Moğol karargahında esir tutulan Orhan Bey'i kurtaran Saruca, Yusuf ve Alaaddin iyi bir plan kurup Osman Bey'i kurtarmak için doğru anı beklemeye başlıyorlar. Sofya'nın verdiği ilaçları ile bir müddet alamayan Halime yavaş yavaş özüne dönmeye başladı. Fragmanda bunun en net örneği de gözükmekte. Fatma bir Moğol nökeri tarafından arkadan kılıçlanmak üzereyken Halime o Moğol'a ok atarak etkisiz hale getiriyor. Halime'nin hafızası yerine gelmeye başladı. Kendi hakkındaki gerçeklerin peşine düşecek. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet.